Dost arıyorum. Allah'ın emrini benimseyen, batıla kin besleyen, Raşidi hilafeti isteyen, dost arıyorum güvenecek. Sahte sahte bakmayan, küfür gözlüğü takmayan, ağlayıp da rahat yatmayan, dost arıyorum güvenecek. Davasında sebatla duran, küfre hakkı ile darbe vuran, davası için ağlayıp gülen, dost arıyorum güvenecek. Sahtece gülüp geçmeden, menfaatı davaya seçmeden, dost görünüp de kaçmadan, dost arıyorum güvenecek. Hak yolda birlikte sevinen, batılı düşman bilen, davası için ağlayıp gülen, dost arıyorum güvenecek. Dost arıyorum dostça güvenecek, aynı davayı dava edinecek. Dost arıyorum aynı hedefe gidecek. Dost arıyorum her şeyini davası için feda edecek. Dost arıyorum, dost arıyorum, dost.